Herkese merhabalar, ben Tuğba. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda yine çok beğeneceğinizi umduğum bir tarifle karşınızdayım. Yoğurmadan, elinizi bile değmeden çok güzel kurabiyeler hazırlayacağım sizlere. Umarım beğenirsiniz ve yorumlarınızı atarsınız. Ve hadi hep beraber tarife geçelim. Sizlere de iyi seyirler diliyorum. Tarifim için gerekli olan malzemeler sırasıyla göstereceğim. 2 adet yumurtanın üzerine 1 su bardağı toz şekeri ekliyorum. Ve blenderımla çırpmaya başlıyorum. Şeker eriyene kadar, iyice köpük köpük olana kadar yaklaşık 3-4 dakika çırptım. Onun üzerine bir paket vanilya ekliyorum. Lütfen bize destek olmak isteyenler kanalımıza abone olurlarsa çok sevinirim. Üzerine eritmiş olduğum 125 gram tereyağını ekliyorum. Tereyağını ekledikten sonra da karıştırıyorum. Yarım su bardağı süt ekliyorum. Ve yine blenderımla çırpıyorum. 1 su bardağı patates nişastası ekledim. Eğer patates nişastanız yoksa normal buğday veya mısır nişastası da kullanabilirsiniz. Ama patates nişastasını çok kolay bir şekilde büyük marketlerden temin edebilirsiniz ve ayrıca fiyatı da çok uygun. Ve 2,5 su bardağı un ekliyorum. Unumla birlikte bir pakette kabartma tozu ekliyorum. Yine iyice çırpıyorum. Ununu da iyice karıştırdıktan sonra 1 su bardağı damla çikolata ekliyorum. Kurabiye hamurum hazır. Sizlere kıvamını yakından gösteriyorum. Fırın tepsimi alıp üzerine yağlı kağıdı seriyorum. Ve 2 tane tatlı kaşığına ihtiyacımız var. Hiçbir şekilde elimizi hamura değmiyoruz. Tatlı kaşığı büyüklüğünde parçalar alıp fırın tepsisine koyuyorum.
O kadar kolay ve pratik ki kurabiyenize hiçbir şekilde şekil vermeye uğraşmayacaksınız. Kolay bir şekilde 10 dakikada hazırlayabileceğiniz bir kurabiye tarifi. Özellikle acil misafirleriniz geldiğinde mutlaka bu kurabiyeyi deneyin. Sizin için çok büyük bir kolaylık olacak. Kurabiyelerim hazır. Tam 30 adet kurabiye çıkardım ben bu tariften ve 170 derece ayarladığım fırında pişmeye göndereceğim. Yaklaşık 20 dakika pişirdim. Kurabiyelerim pişti. Birazdan sizlere iç dokusunu da göstereceğim. Ama mutlaka deneyin ve bu güzel lezzeti kaçırmayın. Çocuklarınız, misafirleriniz bu tada hayran kalacak. Hem kolay ve pratik hem de çok lezzetli bir tarif. İç dokusunun da ne kadar güzel gözüktüğünü görüyorsunuz. Beni izlediğiniz için sizlere çok ama çok teşekkür ediyorum. Sizlerle yeni ve güzel tariflerde buluşmak dileğiyle. Evinizden huzur ve bereket eksik olmasın. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Her şey gönlünüzce olsun.